Atlayacağım ben bu suya lan. Atlayacağım lan ben bu suya. Atlayacağım lan. Atlayacağım lan. Atladım lan. Atladım. Ronaldo seni unutmayacağım. Düştün kanala gittim. Ben sensiz ne ayıracağım. <laughs> Sen unutmayacağım Ronaldo. Benim takımlarlıydı. <laughs> Az sonra bu devam edecek. At at bunu. Attım ve gol atacağım ben yine. En birinci olacağım. En birinci olacağım. Ver lan bana topu. Lan bana ver lan. Bana ver. Ronaldo atacak, top atacak, top atacak, top topu, top atacak, top atacak, atacak, atacak. Ronaldo gol atacak, turbaya tam atacak, tam turbanın yakınlığına atacak, atacak. Su, su de, su de, su demərəm hələ, hələ mən. Tam gol attı, gol attı Ronaldo, Ronaldo indi burada su deyir. Su!
Ne olur bana destek olun. Bana destek olun ne olur. Abone bir abone bir T L veriyor bana. Allah rızası için. <laughs> Yoksa ağlayacağım. İnge! İnge! <laughs> O zaman videomuza devam edelim arkadaşlar. Siz ama bana abone olmadınız.
Evet arkadaşlar, ben de kıyafetimi değiştirdim. İndi gideceğim şimdi futbol sahasına. Ora benim futbol saham. Gideceğim oraya. Onun için araba almam lazım. Neymar da peşimizden gelecek herhalde. Hadi binelim buraya. Bu da Ronaldo'nun hızı. Ronaldo'nun hızı gibi koşacak bu da. Ronaldo'nun hızı kimi? Pas ver, kalk, pas ver, pas ver. Ver, pas ver, pas ver. Motor sesine bakın. Git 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 git. Su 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 su. Biraz da gaza geldim. Biraz gaza geldim. Özür dilerim arkadaşlar. Eh, neyse. Mimar falan o yoldan geliyorlar. Buradan yok. Bura kazalı yol olabilir onun için. Futbol sahasımız burası.
Evet arkadaşlar, top atıyorum. Kim götürecek bunu? Herhalde Messi götürecek. Gitti ya. Arkadaşlar ben de onlar gibi aniyim. Ama onun için gol atmam lazım. Ronaldo peşimden kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Top, topu buraya atalım. At buraya. Nereye gitti lan top? Lan top nereye gitti lan? <laughs> Kertenkeleye benzedim. Heh, neyse bulduk topu. Ronaldo ve onun elinden aldı topu. Şimdi koşuyor. Gol atacak. Gol atacak. Gidiyor. Sü! Atmadı golü. Sü git git git. Az önce ben ne güzel futbol oynuyordum. Şimdiki iyisi halim böyle. Kaçma lan top, gel buraya. <laughs> Benden korkma. Su diyelim o zaman. Su su Ronaldo su su kazanacak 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 kazanacaksın. Hadi git git. Topa vur vur topa. Su diyor su diyor su diyor su. Mükemmel vuruş. O zaman oynama zamanı. Su. Bu da gol attı gitti. Ben iki falan üç vurdum. Bu iki milyon vurdu ya. Bu iki milyon vurdu ya. Su diyor bir de. <laughs> Evet beyler, o zaman gitme zamanımız geldi. Hadi gidelim o zaman. Arabayı getireceğim, siz o bir yoldan gelin. Arkadaşlar trolleyeceğiz. Gideceğiz Aqua Park'a. Hadi benim gelin. Aqua Park'a park. Tamam tamam. Messi. Tamam tamam geleceğim. Neymar tamam geliyorum. Sen de iki milyon tane gol attın. Neymar ama ben atmak lazım idim. Şimdi sana telefonla zəng vurum. He, değildi sözümü. Gittin ne kadar gol attın da golün sırası değil Neymar. Kapat telefonu. Hele akıllısı bizi bulmaz. Delisi bizden ayrılmaz. Hı. Heh, burada. İşte bura yerimiz. Heh, şimdi ben buraya topu koyacağım. Yolun ortasına. Yəqin onlar da gəlirlər. İndi mənim kim atacaq sus, gedəcək atacaq. Bu suyu keçdi da sizi öldürəcəm ha mən. Qoy bunu qoyaq. Bura. Hamı belli olsun. Sonra poxunuzu məndən uzaq eləyin Allah haqqı. Buranı keçməyəcək. Suyu tərəfi keçməyəcək. Sadəcə ot tərəfi. Bu, vuraq. Vuraq. Mənim kim atacaq sus. Baba bax. Siz elə topunuzu öyrənməmişsiniz. Mən balaca vaxtı cıqqılı bəb olanda elə oynayırdım. Dostlarım mənə baxıb şişirdi. Neymar, yürü sən indi top oynayırsan. Baba topa nə yaparsan sən? Metro yaparsan, ne təmizsən. Aa, ölüyorum la.
Ah, Neymar bak üstüme elə gəlmə qız gibi. Bak bu kim geldi bize? Hey. Hey hey düşür düşür düşür. Aa. Aa. Kurt. Aa. <laughs> Ronaldo seni unutmayacağız. <laughs> Ronaldo o boydan adam gitti. <laughs> Futbolcu. <laughs> Seni unutmayacağım dostum. Bize bariyer koymak öğrettin. Futbol oynamak öğrettin ve ağırda öldün. Bizim yüzümüzden öldün. Bizim yüzümüzden. O eve gidip şikayet edip ben öz, özümü tutturacağım. Messi. Hey, ben de özümü özümü tutturacağım. Ağlamadan Messi. Ben ağlanacağım. Atılın yoldan, atılın yoldan, atılın, atılın, atılın. Atılın, hastane geldi, hastane gidiyor, hastane, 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 hastane. Ben geldim. İki saat sonra. İki saat sonra. Tıt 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 tıt. Of, indi mən onlara nətər deyəcəm? Ronaldo öləcək deyəsən. Suda boğulub ölüb. Nə qədər, nə qədər çırpıram suyu getmir. Öləcək deyəsən. Messi deyəsən atmaq vaxtı gəldi buranın. Eh. Ronaldo seni unutmayacağım. Ben hər gün sənin kanalına baxırdım. Gördüm Neymar da ağlayırdı orada. Demək zamanı. Hey Neymar, Messi, kötü haber var. Ne kötü haberi? Başınıza yıkacağım bu hastaneyi. Ne kötü haberi lan? Yakacağım lan burayı ben. Yakacağım. Beni tutamazsınız. Lan beni tutamazsınız. Yakacağım lan burayı. Yakacağım lan burayı. Kostümümü ben niye giyindim onsuz? Yakacağım lan burayı. Vaaah! Vaaah! Dur ayaqla dur dur ne olar Messi dur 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 yakma yakma dur Messi dur dur. <laughs> Apardılar Ronaldo'nu. <laughs> Biz üç kardeşiydik. Messi, ben, o. Roblox dünyasında yaranmıştık ama gerçek dünyada yok idi belə şey. Apardılar sənin qanını unutmayacağım. Qoxunalım, sən üçün darıxacağım. <laughs> Gedək onda cezanə xana, cenazə xanaya gedək biz. Ən yaxşısı.
<coughs> Ben bunu neden götürdüm ki? Cenaze arabası. İşte arkadaşlar onun tabutu o onun içinde şu anda. Gidecekler şimdi. Cenaze xana, hə, bura, burada cenaze xana. Ama geldi. Tabut alalım elimize. Ay ay ya Allah bismillah. Ha dostlar ne diyersiniz şimdi? Çok ağlamanız geldi. Ronaldo'nun hakkında ne diyersiniz? Ronaldo hakikaten öldü. Zavan dağ boyda adam gitti. Dağ boyda. Ah, ışıklar kapandı lan. Lan ne oluyor? Heh, yandı. Ronaldo çok güzel adamdı. Yazıram kağızın üstüne. Gül de koyuram üstüne. Nəçə mənim də qələnfil qalmışdı. otuz beş ilin qələnfili. Bir də şor ona verəcəkdim, yiyəcəkdi şək alvası. Al Ronaldo. Seni hiç unutmayacağım. Mahat. Şəklinə bax hələ bu. E neyin var? Sən de görüm. Ne, ne hakkında yani? Mən də üzgünəm çox. O Ronaldo'nun ölməsini istəməzdim. Da öldü getdi. Mən də buradan ona gül verirəm. Seni hiç unutmayacağım güzel dostum. E ona bir... O! O tabut da bayağı ağırmış ha. Ronaldo'nun bir de değil yirmi iki kilo var idi. <laughs> Neymar. Neyinirsən sən indi vuracağım ağzıma bir tane. Oo dostum bunu bərk vur yoxsa başına düşər o tabut. Düz deyirsən qardaşım, çox ağır tabutdur. Üçüncü qardaşım sən nə deyirsən? Bu tabut da bayağı ağırmış ha. Bir də deyirlər iyirmi iki kilodur. Kofin dancıya niyə qoşmursan? Ha, kofin dancı nədir? Yerləşdirək bura. Uf. Tabut bayağı ağırmış ha. Sürdüm mən getdim. Sən hara gedəcəyik? Neymar. Qəbristanlığa. <laughs> Son ölümü. Yağış da heç yağmadı. Yağış da biz istəmirmiş, sən demə. <laughs> Ronaldo'dan yadigar qalan tikanlar. İndi onların yəsi kim olacaq? Bu kadar duygusal şey görmedim. <laughs> Ezik oldu size. <laughs> Ronaldo. <laughs> Dostum, hiç vaxt seni unutmayacağım. Əkiz qardaş idik. Uşaq vaxtı. Sağ ol Ronaldo. Ronaldo, seni unutmayacağım. Sen en yakın dostum, kardeşim idin. <laughs> Gel öpüm şeklinden. Ha, ben gittim. <laughs> Gülle koydum onsuz ben. <laughs> Ben ölmedim. Ha? Ne ses gel orada? Ha? Hey, orada biri mi var mı? Bismillah, estağfurullah, Rahmanirrahim. Ben ölmedim. Aa, ben Ronaldo'nun vücuduna gittim. Ne olur mənə.